on yedinci soru. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Altta da üç tane limit verilmiş. Sonuçlar doğruysa m artı n artı p toplamı kaçtır diyor soru bana. Şimdi birinci limite bakalım. Burada ikiye soldan yaklaştığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. O zaman ne yapmalıyım? Sadeleştirme yoluna gitmeliyim. Şimdi ikiye önce bir soldan yaklaşalım. ikiye soldan yaklaşırken sonuç sıfıra geliyor. Ama ikiye henüz gelmeden bir tık aşağısı ne oluyor? Y ekseninin eksili tarafı oluyor. Yani şurasının cevabı eksi geliyor. Mutlak değerin için cevabı eksi ise dışarı nasıl çıkar? Eksiyle çarpılarak çıkar. O zaman bu eksi fx diye çıktı. Paydada da bir tane fx vardı. Sadeleştirdiğimde m sayısı eksi bir geldi. Şimdi ikinci öncüle bakalım. ikiye sağdan yaklaşıyorum. sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. O zaman yine sadeleştirme yoluna gidiyorum. Bu zaten direkt fx. Şimdi mutlak değeri inceleyelim. ikiye sağdan yaklaşmak demek şuradan böyle gelmek demek. ikiye hemen gelmeden nerede kalıyorum? Y ekseninin hemen üstünde. Daha doğrusu x ekseninin hemen üstünde. Y'nin artı olduğu tarafta kalıyorum. Mutlak değerin içi artıysa dışarı aynen çıkar. O zaman bu da fx diye çıktı. Sadeleştirdiğimde n değerim bir geldi. Şimdi p değerini inceleyelim. Sıfıra soldan yaklaştım. Fx'in içinde sıfıra soldan yaklaştığım zaman sıfır burada, soldan yaklaşırken ikiye gitti. iki artı dedim. Şimdi burada bir tane mutlak değer var ve mutlak değer bütün fonksiyonu kapsamıyor. Sadece x'in dışında. Yani ben mutlak değerin içine sıfırın solunu negatif bir sayı yazarsam dışarı nasıl çıkar? Pozitif bir sayı olarak çıkar. Yani sıfırın sağı gibi çıkar. O zaman ben burayı f sıfırın sağı gibi düşünmeliyim. Sıfıra sağdan yaklaştığımda da sonuç eksi bire gitti. iki artı eksi bir bölü payda da yerine yazdım. sıfır artı bir geldi. iki artı eksi birden bir, sıfır artı birden bir, bir bölü birden bir geldi. Hepsinin toplamını istiyordu. Eksi bir, bir ve biri topladığım zaman cevabım bir gelir. Cevap C şıkkı olur.